Öyküyü bitirebilirsin Seval ama devam da edebilirsin. Ben sana burada kestim, bıraktım ama lütfen şey verme yani böyle hani o cümlelerden verme işte kararlıydı, çok üzgündü, şöyleydi, böyleydi değil. Göstererek ve net olarak yalın bir dille anlatacaksın.
O zaman hocam buradaki bu cümleyi de kaldırmam gerekiyor. Yani ne istediğini biliyordu, davranışlarına bir kararlılık gelmişti. Açığa arayacak.
Zaten biz o kadar çok gördük ki Sevra'nın ne istediğini bildiğini, artık o cümle çok gereksiz orada. Onun için şey yapacağız şimdi. Onu kaldıracağız oradan.
Müsaadenle bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun lütfen hocam.
Şimdi bu öyküde anne kütük gibi yatıyor ama aslında
Evet, oturuyor öylece.
Ama aslında Alzheimer olan insan öyle kütük gibi oturup kalmaz. Evden kaçtıkları olur, kayboldukları olur.
Evet.
Çok sinirli hareketlerle aşağı yukarı odanın içinde yürüdükleri olur. Yani böyle sessiz sessiz oturmuyorlar maalesef.
Evet. Hocam şöyle enteresan bir şey var. Benim annemin ailesinde var Alzheimer'lı hastalar. Anneme rahmetli hiç bulaşmadı ama çok şükür. Alzheimer'lı hastaların o kadar çeşitleri var ki biraz da galiba karakter etkili oluyor. Mesela benim iki dayım da şimdi Alzheimer, birbirlerinden çok farklılar. Bence sanki karakterleri o hastalıklarında bile kaybolmuyor. Yani bir tanesi mesela titizlik hastası. O Alzheimer'lı halinde bile o hali onu bırakmıyor. Saatlerce ve saatlerce ellerini yıkıyor bilinçsizce. Ama bence onun karakterinden kaynaklanıyor. Mesela arkadaşımın annesi Alzheimer'dı. Yani kadın hiçbir şey söylemeseler anlamıyorsunuz. Bir köşede oturuyor. Ne verseniz onu yiyor falan. Değişiyor duruma göre. Biz Sevra'nın annesinde böyle bir şey görmüyoruz. Yani annesinin kalkıp yürümesi, kaybolma. Bir de zaten belli bir süre sonra yerlerinden hiç kalkmıyorlar. Yatakta biliyorsunuz bilinçsizce artık yatıyorlar falan. Sürekli uyuyorlar falan. Şimdi buraya kadar arkadaşlar düşüncelerini söylemek isteyen var mı? Öyküyü nasıl buldunuz? Peki onu söyleyeyim size. Öyküyü nasıl buldunuz?
Ben Sevim'in de Seval'in de konu seçimini çok iyi buldum. Konu seçimi. Hepsi farklı bakın.
Konu seçimi
O Alzheimer, yani hepsinin farklı ve güzel konular olduğunu buldum.
Evet.
Bu arada şeyi de okudum, Toprak Ana'yı da okudum. Şey çok güzel hakikaten.
Öyle mi? Ben daha okumadım, okuyacağım. Eminim güzeldir. Kazım Hocam.
Olduğu gibi gerçek olanı yani gerçek şeyi yazmış, yaşananları yazmışsınız.
Evet, evet, öyle.
Ama oraya bir kurgu, bir satılık bir kızla kendi yani belki koyabilirdiniz.
Satılık.
Yani kurgu. Çok yani dramatik olarak hani şey var orada, bir iki şey var. Celile var falan ama.
Evet.
Çok güzel yalnız. Sonra ben düşüncelerimi söylerim. Dursaliye'nin konuşması bitsin.
Evet.
Tamam.
Zaten. Çok beğendim. Toprak Ana harika zaten. Fakat <clears throat> ben onu şöyle hayal ettim. Yani ben Kıbrıs'ta yaşıyorum. Ben işte diyelim kaç yaşlarında, işte 8-9 yaşlarındayım. İşte 13 yaşlarında çok sevdiğim komşumuzun kızı satıldı. Ya da ilk satırına şöyle bir şey. Pazarda satılan, pazar, esir pazarı gibi bir pazarda satılan bir kız 15 liraya satılıyor. Onu güzel tasvir edip böyle güzel bir kız çocuğunun satıldığına ilk bir satırı öyle can alıcı bir şeyle başlayıp satılması konuya.
Ama Gülsüm, pazarda satılmamış olabilir. Anne baba.
Ha, başka yere olsun.
Ha,
Ailesine satılıyor.
Ha,
Sattım. Koyun satar gibi satıyor. Böyle o satış sahnesi, yani sahne değil de satışla ilgili çok etkili iki satır en başa istiyor. Yani ben olsam koyarım. Ondan sonra da öbür şey.